Şimdi aldık.
Bu biraz daha süner.
Bak.
Yani sündürebildiğin kadar sündürebilirsin bunu.
Allah Allah. Ustanın boyu ne kadar uzunsa o kadar uzayacak de.
Evet. Aynen öyle.
Merhaba arkadaşlar. Kayseri Develi'deyiz. Bir mekan düşünün. bin dokuz yüz yirmi üçten bu yana ayakta. Beş kuşaktır. Bu neyin göstergesi biliyor musunuz? Lezzetin, kalitenin. Buyurun bakalım. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ramazan ustam kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Ustam, burada bir hamur hazırlıyoruz.
Evet.
Bu hamur ne hamuru?
Cıvıklı hamuru.
Özel bir hamur mu yoksa her zamanki bildiğiniz?
Cıvıklıya özel bir hamur.
Hı hı. Ya.
Kendi el, elimizde yoğururuz bunu, elde yoğrulur.
Evet.
İçerisinde tuz var, maya var, su var. Doğal.
Başka ekstra bir katkı.
Başka ekstra bir katkımız yok.
Peki unumuz özel mi? Hani e, beyaz un mu yoksa kepekli bir un?
Beyaz un, buğday unu.
Beyaz buğday unu.
Evet, yerli buğday unu.
Peki bu cıvıklı develiye ait bir yiyecek.
Evet. Evet.
Patentini almışsınız.
Evet.
Bunun belirli bir standardı var.
Evet.
Nedir bu standartlar? Nasıl olması gerekiyor?
Normalde eskiden cıvıklının ismi koyun etinden yaparlarmış yani, kuzu etinden, koyun etinden yağlı olurmuş.
Hı hı. Evet.
Yani cıvıklı yerken böyle damlarmış yani pideyi ısırdığınız zaman. Yani cıvık ismi de oradan kalmış.
Yağı fazla mı?
Yani kuzu eti zaten biliyorsunuz yağlı olur, koyun eti yağlı olur.
Evet.
O yüzden yağsı yerken böyle aktığı için adı cıvıklı kalmış. Yanaklarından aktığı için pideyi yerken.
Hmm. Koyunun neresini kullanıyoruz?
Koyunun her tarafını kullanabilirsin. Kaburgasını, butunu.
Evet. Peki içerisinde biber görüyorum.
Evet, domatesle biber var. İsteğe göre soğan da ilave edebiliriz.
Hı hı.
Başka baharat türü bir şey yok. Sadece tuz var.
Sadece tuz.
Aynen.
Yani baharat işi burada yok diyorsun.
Aynen, aynen.
Peki standardımız nedir? Kaç gram hamur? Ne kadar iç?
Abi tek tek pidemize yüz elli gram hamur koyuyoruz.
Hı hı.
yüz otuz gram da et koyuyoruz.
Aşağı yukarı birebir gibi bir şey oluyor.
Evet, birebir gibi bir şey oluyor.
Hı hı. Peki ustam sen kaç yıldır bu işle uğraşıyorsun?
Ben ilkokulu bitirdim, başladım bu işe.
Maşallah. O zaman bu işe gönül verdin.
Evet.
Yoksa olmazdı.
Aynen. Bu işi severek yapacaksın abi. Severek yapmadın mı olmaz.
Ya zaten o çok önemli.
Her iş öyledir.
O iş, o işin püf noktası.
Evet.
Eğer bir işe gönül veriyorsan o işten hayır çıkar.
Aynen öyle.
O işten lezzet çıkar, tat çıkar.
Evet. Evet.
Aynen.
Ustanın elinin lezzeti olması lazım.
Muhakkak. Peki etimizi hazırlarken nasıl hazırlıyoruz?
Evet. Biz genelde tosun alırız.
Hı hı.
Büyükbaş.
Evet.
Onu biz kendimiz işleriz, kendimiz sökeriz.
Kendimiz doğrarız elde.
Ama biraz önce koyun demiştiniz.
O eskiden.
Ha. Şimdi.
Eskiden cıvıklı koyun etinden yapılırmış.
Karşılığı.
Şimdi karışımlı.
Ha.
Artık yağı fazla yemedikleri için müşterilerimizin.
Ya o da sırf insanların hareketsiz olduğundan dolayı.
Evet, evet, evet.
Yoksa şu yağın zararı yok insana.
Es, eskiden de hep kuyruk yağı yerlermiş yani.
Yok yok. Doğru. Burada haklısın. Peki kıyma değil bu.
Bu kuşbaşılı bıçak arası.
Kuşbaşı da değil.
Bunu biz bıçak arası elimizde doğrarız.
Bıçak arası dediğimiz. Hı hı.
Kuşbaşılı. Kıymayı da normalde zırhta çekilir.
Anladım. Taş fırında olmalı.
Evet, taş fırın olmalı, odun ateşi olmalı. Ateş tuğlası olmalı ocakta.
Onlar çok önemli.
Evet.
Aksi halde o odunun o odunun kokusu bu
Usta yerli develili olmalı.
Evet.
pideye geçmezse oradan lezzet alamazsın diyorum.
Evet, aynen.
Doğru mu?
Develinin havası suyu olması lazım bir de.
Başka bir şeyler de var galiba burada.
Evet.
Ne atıyoruz şimdi?
Tavalarımız var, balığımız var, alabalık.
Alabalık sizin üretiminiz mi yoksa satın alma mı?
Çiftlikten geliyor.
Çiftlik balığı, çiftlik alabalığı.
Tatlı su balığı.
Tatlı su balığı yani. Tavuk kiremidimiz var, et kiremidimiz var.
Şimdi ustam burada senin üzerine çok büyük bir görev düşüyor.
Cevizli.
Ben girişte bin dokuz yüz yirmi üç yazısını okudum.
Tahinli.
Evet.
Şimdi aşağı yukarı yüz yıla yaklaşmış bir mekan.
Evet.
Böyle bir mekanda usta olmak açıkçası ayrıcalık ama zorlu bir görev.
Bir ayrıcalıktır. Evet. Fişlere sen bak. Kenan Usta.
O, uzattıkça uzattık ha.
Evet, o bir buçuk efendim. Pideye dikkat et abi. Tabandaki tuğlamız ateş tuğlası.
Kaç dakikada pişer?
beş dakikada pişiyor.
Aha.
Fırının ısısı üç yüz elli derece şu anda içerisi.
Ya ustam bir işe vakıf olmak böyle bir şey biliyor musun?
Evet.
Kaç dakikada pişecek, içerinin ısısı, artı yapılan işin özellikleri.
Abi. Bu da kaşarlı mantarımız oluyor, tereyağlı.
Bunu e, ikram yapıyorsunuz yoksa ücretli mi?
Yok, ücretli. Evet. Ücretli, tereyağlı.
Gönderelim ustam.
Cıvıklımızın bir tarafı bitti.
Evet bey, kolay gelsin.
Teşekkürler, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bizim işimiz sadece doğramak değil diyorsun.
Evet efendim.
Buranın sahibi sizsiniz.
Evet, aynen.
Kaçıncı kuşaksınız? bin dokuz yüz yirmi üç yazdığına göre.
Beşinci kuşağız efendim.
Hı hı.
Dedenin babasından gelen sanat devam ettiriyoruz, sürdürüyoruz.
Ya bir şey çok önemli biliyor musunuz? bin dokuz yüz yirmi üçten bu yana eğer bir mekan ayaktaysa orada bir şeyler güzel yapılıyordur.
Evet. Aynen tabii. Sanatımıza özen gösterdiğimiz için devam ettiriyoruz.
Allah'ım esirgesin. Bu çok önemli.
İtinalı bir şekilde.
Şimdi cıvıklının üzerine maydanoz ekliyoruz.
Maydanoz atıyoruz efendim. Aynen.
Farklı bir şey isteyen oluyor mu?
Farklı. Üzeri kaşarlı isteyen olur. Mevlana şekli oluyor.
Aha.
Karışık pide oluyor.
Ama özelliği kaybolur o zaman. Yani cıvıklı olmaktan çıkar.
Evet, isteğe özel oluyor onlar. İsteğe özel oldu mu isteğine göre müşterilerimizin damak tadına göre yapıyoruz.
Orijinalimiz bu.
Orijinalimiz bu, cıvıklı.
Hı hı.
Bıçak arası kuşbaşılı.
Şimdi Mehmet Usta, burada fotoğrafları görüyorum.
Evet efendim.
Mehmet Kurt.
Evet.
En eskisi o mu?
Aynen efendim. Dedenin babası.
bin dokuz yüz yirmi üçü sağ olsun bu adam bize tarih olarak vermiş.
Evet. Aynen. Tarih, aynen tabii efendim.
Ya yüz yıllık, bir asırlık lezzet desek doğru mu?
Aynen efendim. Tabii doğrudur.
Peki ustam, bana da bir tane hazırlarsanız çok sevinirim.
Bir cıvıklı yapalım oradan ustacığım.
Tabii.
Kıymalı. Evet.
Evet, bu da kıymalı cıvıklı.
Bu sonradan geliştirilen, orijinal değil.
Evet.
Ben orijinalinden istiyorum.
Tamam.
Nasıl olması gerekiyorsa. Orijinal lezzet hiçbir zaman değişilmemeli.
Aynen tabii. Değişmez efendim, aynen.
Efendim?
Bir masam bir buçuk mu?
Porsiyonu bir mi olsun?
Bir buçuk. Bir buçuk at. Bir buçukla anca doyarım.
Tamam.
Peki Mehmet Ustam, bunun yanında neler ikram ediyoruz? Neler var?
İkramda salatamız var, mezelerimiz var.
Hı hı.
Yedi çeşit ikramımız var. Ücretsiz, cıvıklının yanında.
Bak bu çok önemli biliyor musun?
Evet.
Yarım elma gönül alma.
Aynen efendim.
Bazen gidiyoruz bir mekana. Ya diyor yanında salata istiyor musun?
Evet.
Ya benim garibime gidiyor.
Doğru, aynen efendim. Biz de
Ama yanında böyle salatalar, ikramlar olunca insan var ya, hoşuna gidiyor.
aynen. Gurur duyuyor.
Bir daha gelmesine sebep oluyor.
Tabii, doğrudur.
Bunu ne kadar açacağız şimdi?
Bunu biraz daha açacağız. Atarken biraz daha sündüreceğiz.
Uzattıkça uzatacağız.
Evet.
Ne kadar oluyor? Bir buçuk metreyi buluyor mu?
Bir buçuk metreyi bulur hemen hemen. Yani.
Ya bu ayrı bir marifet.
Evet. Bunu açmak bir sanat.
Ustam sen kaç yıldır bu iştesin?
Ben otuz beş seneden beri bu işin içindeyim.
Fazla sesin çıkmıyor ama asıl asıl usta burada. <laughs>
Mesleği kemer altına belirledim ben.
Aha.
İlk mesleğim kemer altında.
Hamurumuzu açtık.
Pideler gitti bu kaldı.
Etimizi, et, evet, et, etimizi döşüyoruz efendim.
Etlerimizi döşedik.
Kamilla üç al Abdullah. Cıvıklı kıymalılar. Abim afiyet olsun. Ayağınıza sağlık. Allah razı olsun abi. Sağ olasın.
Ustam, şimdi emekli oldum diyorsun, hala bu işi yapıyorsun.
Efendim.
Ya ne kadar güzel bir şey biliyor musun?
Evet. Evet.
Tekrar ediyorum.
Aynen.
Yani işi sevmekle ilgili bir şey bu.
Üçü kıymalı.
Aynen efendim.
Tavuk kiremiti üçü.
Çünkü çocukluktan beri bu mesleğin içinde olduğumuz için mecbur seveceğiz yani.
Hı hı.
Hala
Bak bak bak.
Kıymalılar kapatsana kamerayı.
Böyle var ya, dantel gibi işliyorsun. Tek tek nereye nasıl yerleştirecek?
Aynen.
Nakış gibi.
Heh.
Buyur ustacığım.
Şimdi aldık.
Bu biraz daha süner.
Bak.
Yani sündürebildiğin kadar sündürebilirsin bunu.
Allah Allah. Ustanın boyu ne kadar uzunsa o kadar uzayacaktı.
Evet. Aynen öyle.
Sapına kadar getirdik.
Evet.
Meli bir takım ikram yapsana. Onurcuğum, doktor bey masaya bakar mısınız?
Hazır mı?
Evet, bu
Geldi. Allah Allah.
size yaptığımız cıvıklı orijinal.
Mehmet Ustam hemen doğramaya başladı. Ya patron adam çalışır mı?
Çalışıyor abi.
Çalışması lazım.
Aynen gerekiyor.
Buradaki elemana örnek olması için çalışması lazım.
Evet. Aynen.
Patronu çalışıyor görünce diyor ki ya patron çalışıyor ben nasıl dururum?
Evet.
Mantıdan alırdık işte abi.
Olay bu.
Aynen.
Mehmet Ustam, insanlar burayı nasıl bulur peki?
Kayseri, Develi ilçesi, Yahyalı üzeri, Zileburnu, Kemeraltı Develi cıvıklısı.
Evet. Mehmet abi, şimdi geldik bu işin en güzel tarafına. bin dokuz yüz yirmi üç diyoruz.
Evet.
Yani doksan yedi yıllık bir birikim var burada.
Aynen efendim.
Yani üzerinizde çok büyük bir yük var diyorum.
Aynen.
Gerçekten dedenin bırakmış olduğu mirası devam ettirmek zor olsa gerek.
Aynen.
Özellikle bir marka haline gelmek sizin için bundan sonra da onur o.
Onurdur.
Şimdi şunun tadına bakıyorum izninle.
Tabii tabii.
Et çok güzel, sinirsiz, yumuşacık. Ellerinize sağlık.
Afiyetler olsun abi.
Peki bu işin zorluğu var mı sizce? Düşünsenize bin dokuz yüz yirmi üçten bu yana bir iş yapıyorsunuz ve babadan, dededen, atadan hepsi bu şekilde devam ediyor.
Kendi geçmişimiz, özgümüz, Cıvıklı'da yetiştiğimiz için biz zorluğunu biz yaşamıyoruz.
Hı hı.
Yani işimizden biz gurur duyuyoruz.
Vallahi
Sanatımızdan.
açıkçası şunu söyleyeyim. Ee, biraz önce de söylediğim gibi eğer bunu yiyeceksen bir şeyi menbaında yiyeceksin.
Aynen. Aynen efendim.
Mutlaka başka yerlerde vardır ama bu kadar eskisi var mı?
Yok. Eskisi yok.
Değil mi? Peki bu işletme hangi saatler arasında açık?
Saat dokuzda açarız.
Hı hı.
Yaz sezonunda on iki bir arası kapatırız.
Hı hı.
Kışın çalışma saatimiz dokuz on.
Peki fiyatımız nedir?
Fiyatlarımız tek cıvıklımız on yedi lira, bir buçuğu yirmi beş lira.
Yani şunu bir kişi geldi yirmi beş liraya bu masayı alıyor.
Evet. Aynen efendim.
Yanında ikramlarla beraber.
İkramlarla beraber, evet efendim.
Bu sinek değil arı bak.
Evet.
Bal yok burada. <laughs> Demek ki bal niyetine geliyor adamlar. Ustam şimdi şu çok çok önemli. Yarım elma gönül alma diyorum.
Evet.
Ee, yanında vermiş olduğun salata, yoğurt, ezme salata, turşu. Bu işin süslemesi, asıl lezzet burada.
Aynen. Evet efendim.
Ustam ellerine sağlık diyorum. Böyle güzel bir lezzet için. Bunu yiyen sana dua eder.
Afiyet olsun.
Arkadaşlar geldik bir videonun daha sonuna. Böyle güzel mekanların, böyle güzel ustaların devamı için kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın. Haydi hoşça kalın.